Merhaba arkadaşlar. Bugünkü vaka sayısına göre okullardaki son durumu değerlendireceğiz ve önemli gelişmelere hep beraber bakacağız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olabilirsiniz ve videomuzu beğenebilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Peki son duruma baktığımızda bugünkü tabloya bir bakalım ilk öncelikle. iki yüz doksan sekiz bin dört yüz altmış bir kişiye test yapıldı. on altı bin sekiz yüz doksan dört kişiye de vaka tanısı kondu. yetmiş yedi kişiden de bugün itibariyle maalesef üzen haber geldi. on dokuz bin beş yüz kişi ise iyileşti. Baktığımızda tabii ki yaklaşık birkaç ay öncesine göre tablomuz çok iyi. Ama şunu belirtelim. Uzmanlar uyarıyor. Omikron dalgası bitiyor. Evet ama yeni varyantın çıkıp ve çok daha hızlı yayılması an meselesi diyor bilim kurulu üyeleri. Bu da okullar için çok önemli bir gelişme. Neden diye sorarsanız, çünkü e, koronavirüs vaka sayıları her arttıktan sonra ilk akla gelen yerler okullar, okulların kapatılması. O nedenle özellikle okullar değil, e, daha birçok yerinde kapatılması gündeme gelebilir. Eğer vakada yeni bir artış yaşanırsa özellikle e, şu anda aşılanma durmuş durumda. Sizlere zaten bunu hep aktarıyoruz. Yani aşılanmanın nerede düş-, durmuş olduğunu sizlere hep aktarıyoruz ve bu da hastaneye yatış oranlarını maalesef yükseltecektir. Ee, eğer beş altı ay sonra veya üç dört ay sonra yeni bir dalga çıkarsa bu da hastaneye yatış oranlarını yükseltecektir. Bununla birlikte üzen haber sayıları şu ankine göre çok daha artacaktır. Ve özellikle yüz bin iki yüz bin vaka görüldüğünde, e, iki yüz kişiden üzen haber gelmesini bırakın beş yüzlere altı yüzlere kadar çıkma ihtimali bulunma, e, bulunabilir. Bunu belirtelim, böyle bir ihtimal de var. O nedenle uzmanlar uyarıyor. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.